Bir oyun yapıyorsanız elbette ki oyununuzun daha fazla satmasını istersiniz. Yaptığınız oyunun giderleri kadar reklama para harcamanız gerekebilir. Bu sayede insanlar oyununuzu görsün, duysun ki daha fazla satın alsınlar. Peki ama gerçekten satın alacaklar mı? Yoksa oyununuzu korsan mı indirecekler? İşte oyun yapımcılarının para kazanmalarındaki en büyük güçlük budur. Bu yüzden bazı oyun yapımcıları oyunlarını korsan oynayanlara karşı bazı yaratıcı çözüm geliştirirler. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bugün sizlere korsan oynayan oyuncularla dalga geçen oyunlardan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim oyun Far Cry dört. Ubisoft, Far Cry'ı korsan oynayanları tamamen oynamaktan caydıracak bir çözüm geliştirmese de yine de can sıkıcı bir durumu oyuna eklemişti. Far Cry dördün bilgisayar versiyonu F O V seçeneğine sahipti. Yani ekranda gördüğünüz alanı arttırmanızı sağlayan bir seçenek. Fakat bu seçeneği oyunun orijinal versiyonuna eklemek yerine birinci gün patch'i ile getirmişti. Böylece oyunu korsan oynayan oyuncular yakınmaya başlamıştı. Neden görüş alanımızı geliştiremiyoruz? Bu kadar basit bir şey nasıl oyunda olmaz vesaire. Fakat oyunun yapımcılarından biri ise onlara şöyle bir cevap vermişti. P C oyuncuları, eğer oyunda F O V ayarı olmamasından yakınıyorsanız siz oyunu korsan indirmişsiniz. İkinci bahsedeceğim oyun ise Serious Sam üç. Serious Sam'i birçoğunuz, özellikle yaşı büyük olan arkadaşlar biliyor olabilir. Üzerinize koşan yüzlerce düşmana karşı çeşitli silahlarla ayakta kalmaya çalıştığınız bir oyun. Bu oyunun üçüncüsünde yapımcılar korsan oynayanlara ilginç bir sürpriz bırakmıştı. Oyunu eğer korsan oynuyorsanız her an karşınıza çıkıp sizi öldürebilecek güçlü bir düşmanı oyuna eklemişlerdi. Bu düşman o kadar hızlı hareket edip o kadar fazla vuruyordu ki onu öldürmek imkansıza yakındı. Korsan oynayan oyuncuların oyununu zehir eden bir akrep, yapımcıların korsana karşı yaratıcı çözümlerinden biriydi. Sırada Batman Arkham Asylum var. Serious Sam'de olduğu gibi Batman'in yapımcıları da korsan oynayanları deli edecek bir çözüm bulmuşlardı. Oyuna D R M gibi korsan koruma sistemi getirmek yerine kendi çözümlerini bulmuşlardı. Oyunu korsan oynayan oyuncular oyunda bir süre ilerledikten sonra temel aletlerinden birinin eksik olduğunu fark ediyorlardı. Oyunda ilerlemenizi sağlayan gliding sistemi oyunu korsan oynayan oyuncular için mevcut değildi. İnsanlar forumlarda yakınıyor, Batman ile süzülemediklerini dile getiriyorlardı. Yapımcının ise bu soruna güzel bir cevabı vardı. Bu oyunun kodlarında olan bir hata değil, sizin moral kodunuzda olan bir hata. Sırada Game Dev Tycoon var. Oyun geliştiricisi olma oyununda oyunu korsan oynayanlar için çok zekice ve biraz da ironik bir çözüm vardı. Oyunu korsan oynayan oyuncular bir süre sonra oyun içinde yaptıkları oyunların korsan yüzünden para kaybettiklerini görüyorlardı. Bu para miktarı o kadar artıyordu ki oluşturdukları şirket bir süre sonra dayanamayıp batıyordu. Böylece oyunu korsan oynamayı tercih eden oyuncular oyunda hiçbir şekilde ilerleyemiyorlardı.
Sırada Prince of Persia var. Hem oyunun kendisi hem de korsan oynayanlara karşı geliştirdiği yaratıcı çözüm ile zamanın ötesinde bir oyundu Prince of Persia. Öyle ki oyunun ortasında birçok potun olduğu bir alana geliyordunuz. Bu alandaki potların üzerinde bazı harfler yazılıydı. Oyun sizden oyunu sadece orijinal alanların sahip olduğu kitapçığın içerisinden bir harfi bulmanızı istiyordu. Bu harfi bulduktan sonra üzerinde o harfin olduğu potu içmeniz gerekiyordu. Eğer doğru potu içerseniz karakterinizin canı tazeleniyordu. Ancak yanlış potu içerseniz karakteriniz zehirleniyor ve oyunun başına dönüyordunuz. İnternet o dönemlerde çok yaygın değildi. Bu yüzden oyunun kitapçığı olmayan bir versiyonunu oynamak neredeyse imkansızdı. Sırada Witcher iki var. C D Projekt'in korsan oynayan oyunculara karşı geliştirdiği metot biraz ilginç aslında. Çünkü sizi oyunu oynamaktan alıkoymuyor, elinizden belli başlı özellikleri almıyor. Sadece sizinle kendince dalga geçiyor. Öyle ki oyunun ortalarında Triss ile Geralt'ın bir sevişme sahnesi vardı. Oyunu eğer korsan aldıysanız bu sahnede Triss ile değil yaşlı bir kadın ile birlikte oluyordunuz. Korsan oynayan oyuncularla ilginç bir dalga geçme yöntemi. Son olarak bahsedeceğim oyun ise G T A dört. G T A belki de dünyanın en çok beklenen serilerinden biri. Bu yüzden de en çok korsan oynanmaya çalışılan serilerinden de biri. Tabii ki Rockstar bu durumun farkında olup oyuna kendi geliştirdikleri bir korsan koruma sistemini eklediler. Eğer G T A dördü ilk çıktığı zamanlarda korsan oynamaya çalışsaydınız ekranınız deli gibi sallanıyor olacaktı. Hatta öyle ki bu durum oyunun sonuna kadar devam ediyordu. Kusmadan bu kadar sallanan bir ekranla oyunun sonunu gören korsan oyuncuları da varsa onları da tebrik etmek lazım tabii ki. Böylece listenin sonuna geldik. Sizin bu tarz bildiğiniz başka oyun var mı? Yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.